Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle fırında dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bütün tavuk yapacağız. Dilerseniz malzemelere ve yapılışına geçelim. Fırında bütün tavuk için malzemelerimiz: bir bütün tavuk, tavuk sosu, zeytinyağı, boş teneke içecek kutusu ve tuz. Tavuğumu iki üç saat soğuk ve tuzlu suda beklettim. Bir de tavuk sosu arkadaşlar, buna dikkat edelim. Tavuk harcı değil, tavuk sosu. Dilerseniz yapılışına geçelim arkadaşlar. Tavuğumu sudan süzdüm. Boş bir kabın içine tuz, zeytinyağı ve tavuk sosumu harmanlayıp tavuğuma yedireceğim. Zeytinyağı az geldi. Bu yüzden içerisine su koyacağım. Çünkü tavuk yağlı olduğu için daha fazla yağ koymak istemedim. Harcımı hazırladım. Şimdi bu harcı elimle birlikte tavuğa yedireceğim. Tavuğumu güzelce harmanladım. Şimdi asıl önemli nokta, boş teneke kutusunun yarısına kadar suyla dolduracağım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine tenekeyi koydum. Şimdi tavuğu tenekenin üstüne oturtacağım. Tavuğumu tepsiye yerleştirdim. Tenekenin içine su koymamdaki amaç içinin yumuşacık, dışının ise çıtır çıtır olmasıydı. Fırınımı altlı üstlü ayara getirip iki yüz derecede ayarladım. Tavuğum fırında yaklaşık bir buçuk iki saat pişecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an tavuğum fırından çıktı. Benim tavuğum fırında yaklaşık bir buçuk saat kaldı. Siz kendi fırınınıza göre zamanını ayarlayabilirsiniz. Şimdi servis tabağına alacağım. Servis tabağına alırken de dikkat edin, elinizi yakmayın. Altında teneke de var, çok sıcak oluyor içinde su olduğu için.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tavuğumu servis tabağına aldım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Şimdi size onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, tavuğumuz servise hazır. Nar gibi kızardı dışı, çıtır çıtır ve içi yumuşacık. Hepinizin denemesini tavsiye ederim. Afiyet olsun.